Modelin dokümentasyonu layout bölümünden yapıldığı gibi model uzayında da yapılabilir. Genelde kullanılan yöntem budur. Bu çizimde değişik alanlar ve bu değişik alanlar içerisinde tanımlanan nesneler görmektesiniz. Scale Monitor isimli bir AutoCAD Mechanical komutu alanlardaki ölçeklerin ne olduğunu size söyler. Bunun için uygulama menüsüne Scale Monitor yazarak komutun, bulunmasını sağlıyoruz ve komutu çalıştırıyoruz. Şu anda fare ile çizim alanı üzerinde dolaşırsam diyalog kutusuna dikkat ederseniz diyalog kutusunda ölçüler değişmektedir. Böylece bulunduğum alanların farklı farklı ölçekler ile tanımlanmış olduğunu göreceksiniz. Home şerit menüsü altından Detail View komutu ile bir detay görünüşü tanımlayalım. Detay görünüşünün özelliklerini Burada görmüş olduğunuz özellikler kutusundan değiştirebiliriz. Ölçek olarak 5'i girdik ve detay görünüşün bulunduğumuz ortama yerleştirilmesini söyledik. Bu detay görünüş alanın ölçeği 5 olarak tanımlandı. Sabit bir katsayı ile elbette. Yeniden Scale Monitor komutunu arıyorum. Buldum ve çalıştırıyorum. Şimdi dikkat ederseniz Detay Görünüş üzerine geldiğimde diyalog kutusunda o detay Görünüşün ölçeğinin okuyabilirim. Buradaki alana gelelim ve bir Görünüş penceresi oluşturalım. Görünüş penceresini tanımlanıyor, açılan diyalog kutusundan ölçeği giriliyor ve okey ile işlem tamamlanıyor. Burada görmüş olduğunuz alana gelirsek eğer ve çizim sınırına çift tıklar isek burada ölçeğin ne olduğunu görebilirsiniz. Ölçüyü değiştiriyorum. Ölçüyü değiştirdiğimiz an dikkat ederseniz otomatik bir şekilde çizim sınırının boyutu da değişmiş oldu.